Merhaba arkadaşlar. Arpa şehriyeden meze yapacağım. Salata, bir tür salata. Malzemelerimiz bir paket şöyle arpa şehriye. Arpa şehriyenin şöyle iri kısmından olsun, cinsinden olsun. Ufak şey arpa olmasın. Yarım kilo hazır yoğurt, bakkal yoğurdu. Bir su bardağı mercimek. Mercimeklerimi koyup haşlayacağım. Bir kase mayonez, iki buçuk yemek kaşığı kadar şöyle bir diş irisinden bir diş sarımsak, yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi arpa şehriyemi haşlayacağım, mercimeğimi pişireceğim. Daha sonra o arada ben de yeşilliklerimi doğrayıp şehriye, arpa şehriyemizin suyu kaynadı. İçine bir kaşık tuz atacağım. Bir yemek kaşığı kadar tuz atacağım. Hamur etmemesi, olmaması lazım. Ha, bu malzeme çoksa diyorsanız yarısını kullanabilirsiniz. Kişiye göre yapabilirsiniz. Burada mercimeklerim de burada kaynıyor. İkisinin de pişmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar mercimeklerimi haşladım. Arpa şehriyemi haşladım. Soğuk sudan geçirdim, şokladım. Soğuk olması lazım, sıcak olmaması lazım. Şöyle güzelce arpalarımızı, şehriyemizi karıştırdıktan sonra irisinden bir diş sarımsak dövmüştüm, onu katacağım. Yarım kilo yoğurt, bakkal yoğurdu olsun mümkünse. Ev yoğurdu sulandırır çünkü ev yoğurtları sulu olduğu için sulandırır. üç yemek kaşığı dolu dolu mayonez de kattık. Şöyle daha önce doğradım de yarım demet dereotu, yarım demet maydanozumu da katıp tuzunu haşlarken atmıştım. Şimdi tuz atmayacağım. Harmanlandıktan sonra tuzuna bakacağım. Yanına mis gibi turşuyla çok mükemmel gider. Misafirim geldi hemen beş dakikada. En fazla o yirmi dakikanızı almaz. Hem doyurucu hem besleyici. Yorumlarınızı da alta yazabilirsiniz. Her türlü eleştiriye açacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız.